Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Tomb Raider'ın 14. bölümündeyiz. 14. bölümle beraber devam ediyoruz. Bu karargaha girdik ama içeride hiçbir şey yok galiba. Ya da biz mi bulamadık artık bilemiyorum.
Lara!
Benim aradığım yer ha buradaymış lan. Kızım düz merdiveni de mi tutamıyorsun artık? Allah seni kahrede kızım lan. Ya bu kız beni benden alıyor ya. Varsa kim varsa tarayacağım zaten oğlum yukarıda lan. Kim varsa tarayacağım zaten.
This is becoming tiresome. Just give in to God's will! If you're gonna start preaching,
O ne lan?
Jonah!
Ya vazgeç şu manyak karıdan ya. Oraya gidiyoruz değil mi? Binemiyoruz mu lan içine?
Negative. We're moving on to the next phase of the operation. Just get prepped to move.
Someone's here! You're mine!
Aşağı indirecek beni. Yukarı çıkıyoruz bitmiyor. Bir de aşağı iniyoruz. Hoppa. Nasıl bir şevktir yiğidim. Bu işte olmadı. Nerede? Orada. Ya vazgeçmiyor ki kızım. Maşallah bu hikayede niye vazgeçmiyor? Ben onu anlamış değilim ya.
Make sure you have all the prisoners accounted for and then put them down.
Hadi görüşürüz. Sovyetler Birliği'ni de atıyoruz o değil de. Bir de atacak bu yakında. Gel bakayım hadi bakayım.
Cidden kurtaracak mısınız onları? Ha, bizim adamlarmış. Şeyler sandım bir an.
Your loyalty to her is strong. I admire you.
Abi Tombişimi kurtarmaya gittim değil mi?
I do.
Kadını sandım lan. Ekran bozulunca bir an kadını sandım ben.
But even my patience has limits.
Allah belasını vermeye böyle kadın. O kadın ihanet etti bana.
Tell me what you know. Now!
Do it!
Please, please, no.
Don't listen to him!
I was only doing what I believed was right. Sweep the cell blocks. Kill everyone.
Yakalayamayacağım değil mi? Yine kaçacak. Ama seni öldürmem mi lan ben de? Hikayenin sonuna doğru öldürüyorsam seni, direkt öldüreceğim ben seni. Mermi kırmadı, güç kırdı. Vay anasını be. Sahtekarlık bu ya.
I should have killed him.
Kaçırdın tabi.
All units respond. We've got to deal with her.
We're almost in position. Not seeing the target yet. Waiting for orders.
Stay in position. Get ready. She's dangerous.
Roger.
Geç kızım, geç geç geç.
Command, we are in position and have visual on target.
Got to take them out.
Yüksek ışık meselesini Nazilerden mi öğrenmişler? Kimden öğrenmişler lan? Vallahi billahi lan Nazilerden öğrenmişler galiba. Ya yeter artık helikopterlerinizin de. Yapalım.
We have visual on the target. I repeat, we have visual on the target.
Team 4, join with leader. We'll take care of this one.
Confirmed heat sig. Ready to engage.
Roger. All engaged.
Throwing a grenade!
Hadi bakayım suyun altında gelin bakayım.
Damn it! What the hell's going on? What happened?
Böyle teker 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 alacağım. Ama şu an olmadı işte. Şu an sıçtım. Canını toparla, canını toparla. Şimdi diğer deliklerden birisinden avlama zamanı. Kaç gitti? 3 gitti. Kaç kişi var la yukarıda? 9 kişi mi vardı? Başa belalar ya. Bir tanesi gördü. Nerede maske var değil mi? Maskeden dolayı çabuk görebiliyorlar. Maske olmasa daha çabuk göremezler. Yine bug olmasın da aşağılara <laughs> düşmesin adamlar.
Kaç kaldı la? Balık gibiyiz anasını satayım. Yarım saattir balıklık yapıyorum. Böyle bir şey yok. Nasıl fark ediyorsun lan sen beni burada? İnşallah bunun sayısı yoktur. Orada bir tane var. Son bir iki tane falan kaldı galiba diyeceğim de. Doğa ışıkları çok la fazla. Gitti mi la diğer manyak?
Just wait. Let them come to you.
Ben bu filmi bir yerden hatırlıyorum ama. Şu gelecek buraya. Onu alacağım. Gel bakayım buraya. Bir ya da iki tane kaldı dışarıda.
Last one.
Bir saattir adamlarla uğraşıyorum, böyle bir şey yok ya. Bu neymiş la böyle? Allah kahretsin benim. Ne oldu da tombiğime benim?
Oh God, no. Jonah. Jonah.
Lara.
Tombik ölmesin. Tombik yaşıyordur, yaşıyordur.
I'm here.
Geçelim şunu. Ben o adam peşine düşeceğim. Bu bölümün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
Only Jacob can save Jonah now. We have to get him back to the observatory. Jacob, he's dying.
Let me attend.
It's all about humanity. About humanity.